Ağır yaralanan adam hastaneye kaldırıldı.
Ege'de bir ilki yine Karşıyaka gerçekleştirdi. Katılımcı demokrasi anlayışıyla insan haklarına saygılı projeler üreten Karşıyaka Belediyesi, Avrupa Konseyi tarafından 12 Yıldız Şehri unvanıyla taçlandı. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar ödülü şu sıralarda Paris'te aldı.
Such as the European Local Charter of Local Self-Government, which to my knowledge.
Avrupa Konseyi'nin en prestijli ödüllerinden biri olan 12 Yıldız Şehir unvanını kazanan Karşıyaka Belediyesi ödülü Paris'te aldı.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Şöyle bilgileri
Aday kentlerinde sunumlarının gerçekleştirildiği törende Karşıyaka Belediyesi'nin yerel yönetim anlayışı örnek gösterildi. Ödülü alan Karşıyaka Belediye Başkanı Akpınar iddialı konuştu.
Karşıyaka'yı Karşıyakalılarla birlikte yöneterek başarımızı paylaştık. Sosyal belediyecilik olgusunu tam anlamıyla uyguladık. İzmir'e, Türkiye'ye, hatta dünyaya örnek olması gereken bir sosyal sorumluluk projesini yarattık.
Akpınar ödülü Karşıyaka halkının kazandığını dile getirdi.
Karşıyaka Belediyesi olarak 2014 yılında Avrupa Konseyi'nin en değerli ödülüne layık görülmekten dolayı çok mutluyuz. Bu ödülü Karşıyaka halkı kazandı. Yerel yöneticilik anlayışımızda başladığımız günden bu yana her zaman katılımcılığı önemsiyoruz. Bu katılımcılık ve halkla beraber olmanın verdiği bu onur bize Avrupa'nın en değerli ödülünü kazandırdı. Paris'te bugün bu ödülü tüm Karşıyaka halkı adına aldık ve görev süremiz boyunca da bu ödülü her zaman için layık görülecek işler yapacağız. Tüm Karşıyakalılara hayırlı uğurlu olsun.
12 Yıldız Şehir Ödülünü kazanarak Avrupa'nın yıldız kentleri arasına giren Karşıyaka, Ege bölgesinde bu unvana sahip ilk belediye oldu. Özellikle belediyenin her apartmanla bir öğrenci okutuyoruz projesi delegelerin büyük beğenisini kazandı.